Yazık ki alevler yerleşim yerlerine de sıçradı. Üç mahalle boşaltıldı. Haberci arkadaşlarımız o kritik duraklarda. Sena Ünal o yerleşim yerinin olduğu noktada yangın kontrol altına alındı mı? Son gelişmeler nedir? Tüm bunları Sena Ünal'la konuşacağız. Ama bir yanda da Antalya'daki o yangının görüntülerini ekranlarınıza getiriyoruz. Haberciler o yangının bulunduğu noktalardalar ve bizlere tüm gelişmeleri aktaracaklar. Onun altına baktığımızda Manavgat'ta iki ayrı noktada yangın çıktığını söylemiştik. O yangına da bakacağız. O da ormanlık arazide meydana geldi ve halen devam ediyor. Bir yanda o yangın söndürülmeye çalışılırken diğer yanda Sena'nın bulunduğu noktada şehir merkezinde yangın çıktı. Sena, şimdi ilk e, olayda anlattın. Bazı mahallelerin boşaltıldığını söyledin. Vatandaşların evlerinden ayrıldığını söyledin ama o palmiyelerin yanışı ve tabii petrollerin bulunduğu, yani benzin istasyonunun bulunduğu noktaya da yakın olduğunu söyledin. Neler aktaracaksın bize?
Evet, yaklaşık iki saat önce çıkmıştı yangın Manavgat merkezde. Aslında yangının kontrol altına alındığını söyleyemeyiz. Çünkü e, burası gerçekten geniş bir alan, geniş yeşil bir alan ve bir noktada söndürülse dahi havada sıcak, rüzgarın etkisiyle yangın birçok birden fazla noktada tekrardan çıktığını söyleyelim. Bakın şu anda yine e, yangının, alevlerin büyüdüğü noktalardan birindeyiz. Ne yazık ki alevler bir odun fabrikasına sıçradı ve şu anda o fabrika e, alevler altında, ancak ekipler şu anda müdahale etmeye çalışıyor. E, de, bahsetmiş olduğumuz gibi yaklaşık iki saat önce çıktı. Çok e, riskli bir noktadaydı yangının çıktığı yer. İki tane akaryakıt istasyonuna yakındı. Öncelikle vatandaşlar müdahale etti. Herhangi bir daha fazla bir e, büyük bir olayın önüne geçmek için tabii ekipler de geldi ama e, belirtmiş olduğumuz gibi gerçekten rüzgarlı bir hava var ve bir kıvılcım bile yangının bir anda büyümesine neden oluyor. İşte o noktalardan biri de şu anda bulunduğumuz nokta bir e, odun kömür fabrikasına da sıçradığı alevler. Şu anda ekipler müdahale ediyor. E, bir yandan da çevreyi gösterelim. Kameraman arkadaşım Sait Ersan çevreyi gösteriyor. E, şehir merkezi dedik. Manavgat şehir merkezi ve e, evlerin yaşam alanlarının olduğu bir nokta. Yaklaşık dört beş mahalle boşaltıldı. Vatandaşlar hemen evlerinden çıktı. Çünkü o kadar yakın ki bir adım kadar, bir sadece bir kaldırım kadar yakındı yangının çıktığı noktaya evler. E, evlere sıçrama riski çok büyük olduğu için e, tüm evler boşaltıldı. beş mahalle boşaltıldı. E, şu anda rüzgarın da etkisiyle yangın büyüyor. Bir odun fabrikasında şu anda alevler büyüdü. E, çevredeki vatandaşlar evlerinden uzaklaştırıldı. Ekipler mahallelerde, biz yayına bağlanmadan önce tabii yangının çıktığı geniş alanı da e, dolaşma fırsatı bulduk. E, jandarma ekipleri her mahallede anonslar yapıyor. Evlerinizi boşaltın anonsu yapıyor ve zaten yaklaşık beş altı mahallede e, boşaltılmış durumda. E, herkes evlerinden çıktı. Herhangi bir can kaybının olmadığını şu anda söyleyelim. Bunun altını çizelim.
Bir yandan da rüzgarın etkisiyle e, alevler büyüyor. Tabii çok yakın bir noktada orman yangını var. Oradaki ekipler buraya ek takviye olarak müdahaleye, yardıma geldi. Şu anda buradaki alevler söndürülmeye çalışıyor. Çünkü hemen kameraman arkadaşım Sait Ersan'dan rica edeceğim. Bakın biraz yukarı doğru ilerleyelim. Bakın şu anda burası bir fabrika. Odun fabrikası. Zaten şu anda alevler altında müdahale ediliyor. Ancak hemen fabrikanın bitişiğinde bakın evleri görüyoruz. Evler var. Yani bir rüzgar, bir kıvılcım o evlere yangının sıçramasına neden olabilir. O yüzden şu anda bir yandan da başka bir ekip de oradaki evleri sıçramaması için ve arkadaki evleri de yangının sıçramaması için e, yangını kontrol altına almaya çalışıyor. E, iki saat önce çıktı dedik. Burası Manavgat merkez, şehrin ortası. Araçların sürekli gittiği, e, araçların sürekli güzergah olarak kullandığı Side'ye gidilen bir yol ve yangın esnasında tamamen o, e, herkes trafiğe kapatıldığı yollar. Araçlarından inip vatandaşlar yangına müdahale etti. Büyük riskli iki akaryakıt istasyonu vardı. Büyük bir facianın önüne geçildiğini söyleyelim. Ekipler şu andan hem havadan hem karadan buradaki yangına da müdahale etmeye çalışıyor. Kameraman arkadaşım bir yandan ekranlara getiriyor. Tabii e, bir yandan da vatandaşlar e, canını kurtardılar ancak evlerinin yanma ihtimaline karşı da tedirgin bir şekilde sokaklarda, caddelerde, yani can güvenliğinin alındığı noktalarda e, yangının tamamen kontrol altına alınmasını bekliyor. Az önce de belirttik, yine söyleyelim, herhangi bir can kaybı yok. Gerçekten çok büyük bir yangın, e, şehir merkezine çıkmış bir yangın, evlere yakın bir nokta ama e, büyük bir çalışmayla, büyük ekiplerin e, çalışmasıyla birlikte şu anda can kaybı yok. Ancak e, rüzgarın etkisiyle ne yazık ki tam kontrol altına alındı dense bile e, bir rüzgarın etkisiyle kozalakların olduğu bir orman. Bunun da altını çizmekte fayda var. Çünkü e, kozalakların bir sıçramasıyla yangın bir yanda başka bir noktaya sıçrıyor ki e, bir önceki yayınlarımızda gördük ki e, sokaklardaki palmiyeler, ağaçlar da yandı. Onlar da vatandaşlar sayesinde, büyük bir çalışma e, sayesinde, özveri sayesinde aslında söndürüldü ama şu anda bir yandan da ilerliyoruz aşağıya doğru. Yani yangının, yangın çok geniş bir alanda çıktı. E, hemen yangının şu anda e, kontrol edildiği noktalardan birinde görüyoruz. Az önce de söyledim. Bakın o kadar yakın ki yani bir kaldırım bile yok diyebiliriz. Yanan bir boş bir ev, hemen karşısında da işte başka bir e, daireyi görüyoruz. İşte oraya sıçramaması için şu anda ekipler müdahale ediyor. Kameraman arkadaşım an be an şu anki canlı olarak o görüntüleri de ekranlara getiriyor. İtfaiye ekipleri bu noktaya yakın yine çok büyük bir orman yangınında e, yangını, alevleri söndürmeye çalışırken bir yandan da havadan da buraya zaman zaman itfaiye e, helikopterleri yangını söndürmek için destek veriyor. E, etraftaki vatandaşlar tedirgin, e, canlarını tabii ki kurtardılar. Bir can kaybı yaşanmadı ancak e, her an evlerine yangın sıçrama korkusuyla güvenli bir noktada herkes bekletiliyor.
dört beş mahalle boşaltıldığını biliyoruz. Şu an için sadece bu bilgi, daha fazla da olabilir çünkü tedbiren jandarma ekipleri mahalle mahalle geziyor ve arabalardan anonslar yapılıyor. Güvenliğiniz için evlerinizi boşaltın anonsları yapılıyor ve herkes evlerini boşaltmış durumda. Tabii bir yandan da iş yeri yananlar var. Az önce de söyledim ya, e, odun fabrikası e, bir yandan oraya şu an müdahale ediliyor. Hemen yan tarafındaki binaya yangın sıçramadan kontrol altına alınmış gibi görünüyor şu an için. E, yaklaşık iki saat önce başladı dedik. Manavgat merkezde başlamıştı yangın. E, Side'ye giden bir yol. Tam olarak Manavgat'ın şehri. Aslında bugün Antalya'da gökyüzü dumanlar altında kaldı. Bir yandan orman yangını, bir yandan buradaki yangın. Ekipler e, dört bir yandan müdahale etmeye çalışıyor. Kameraman arkadaşım şu an ekranlara getiriyor. Bakın biz biraz aşağıya doğru ilerlediğimizde zaten görüyoruz. O kadar geniş bir alan ki ağaçlık orman, bir yürüyüş alanı gibi düşünebiliriz burayı. Ormanlık bir alan, kozalakların e, bulunduğu bir nokta. Kozalak da yangında gerçekten bir anda sıçradığında büyüyor. Aslında en büyük dezavantaj da o oldu bu yangında. Bir de havanın çok sıcak olması, rüzgarın sıcak esmesi yangının büyümesine sebep oldu. Aşağıya doğru ilerlediğimizde hala yanan yerleri görüyoruz. Ağaçlar hala yanmaya devam ediyor. Hemen bu ağaçların biraz birkaç adım diyebileceğimiz kadar yakın gerisinde evler bulunuyor. O evler şu an tamamen boşaltılmış durumda. E, itfaiye ekipleri dört bir yandan e, müdahale etmeye çalışıyor. Orman yangınında tabii ekipler şu anda mücadele ederken oradan e, helikopter de, itfaiye helikopteri de zaman zaman buraya müdahalesini sürdürüyor. Şu anda da ekranlara geliyor. Bu yol böyle devam ediyor. Çok geniş bir alanda çıkmıştı yangın. İki saat önce e, büyük bir facianın önüne geçildi bu şehir merkezine çıkan yangında. En azından bir can kaybı olmaması şu an sevindirici bir haber. E tabii zaman zaman dumandan etkilenen vatandaşlar oldu. Bunun için de olay yerine birçok noktaya, arkadaki mahallelere yine sağlık ekipleri geldi. Dumandan etkilenenlere hemen olay yerinde müdahale edildi ama e, herhangi bir olumsuzluk bu konuda olmadığını söyleyelim. Şu anda e, Ma- e, Manavgat'ta sokaklarda insanlar, vatandaşlar canını kurtarmak için e, evlerinden uzaklaştılar ancak işte yangına müdahale edilebilmesi için bekleniyor. Yaklaşık iki saat oldu ve ekipler an be an çalışmalarını sürdürüyor. Biraz daha aşağıya doğru ilerlediğimizde zaten e, o evlerin olduğunu göreceğiz. Vatandaşlar tabii ki sokakta araçları olanlar hepsi, bütün araçlar kaldırıldı. Herhangi bir olumsuzluk olmaması için yine tüm tedbirler, tüm önlemler alındı. Anonslar yapılıyor. E, can güvenliği sağlanıyor. Önce can güvenliği, vatandaşlar güvenli bir noktada E, tamamen e, yangına müdahale edilmesini, kontrol altına alınmasını bekliyor. E, dumandan olay yerinde hemen saat Ekipleri müdahale ediyor. Şu anda da ekranlara geliyor. Hemen binaları görüyoruz. E, neyse ki o binalara sıçramaması da aslında büyük bir facianın önüne geçirmiş oldu. Çünkü bitişik bir yapılaşma var ve e, hemen bitişik binalar var. Bir tane binaya sıçraması demek orada yangının daha da büyümesi demekken tabii ki ekipler orayı da kontrol altına aldı. Şu nokta şu anda e, soğutma çalışmaları yapılıyor denilebilir ama e, az önce de belirttim işte bunu söylemek e, için şu an çok erken çünkü rüzgar var, hava sıcak e, ve tam sönmüş derken bir anda büyüyebiliyor. O yüzden ekipler e, şu anda kontrollü bir şekilde çalışmalarını sürdürüyor. Hemen biraz daha aşağı gidecek olursak aslında bakın iç kısımlara doğru ilerliyoruz. Yani az önce yangının, e, ormanın ormanlık alanı gösterdik. Hemen ormanlık alanın arkasına baktığınızda bakın evleri sıralı görüyorsunuz. Sadece bir kaldırım var. E, tabii bazı vatandaşlar yine evlerin önünde bekliyor. Hatta az önce şahit olduk. Vatandaşlar e, yangın sıçramaması için sokakları hortumlarla, evlerinden çektikleri hortumlarla ıslatmaya başladılar ki herhangi bir olumsuzluğun önüne geçmek için. Bakın vatandaşları görüyorsunuz şimdi. Kameraman arkadaşım Sait Ersan ekranlara getiriyor. Evlerinden yanan ağaçlara müdahale edebilmek için, yangının daha fazla büyümemesi için bakın şu anda kovalara e, doldurdukları sularla yanan ağaçlara müdahale etmeye çalışıyorlar. Evlerini şu anda kurtarmışlar. Belki canlarını kurtarmışlar ama yine ekiplere şu anda e, müdahale etmek için yardımcı oluyorlar. İşte böyle su taşıyorlar ve e, en azından yol kenarında, yolun ortasında yanan ağaçlara müdahale etmeye çalışıyorlar. Bir yandan da aşağıya doğru ilerlediğimizde yine görüyoruz. Az önce de belirtmiş olduğum gibi yangının çıkış noktasını az önce ekranlara getirdik. Şimdi ise yangının tam arka kısmındayız. Yani işte tehlikeli, riskli olan bölgedeyiz. Evlere yakın olan noktadayız. Hemen hemen buradaki tüm evler, arka taraftaki mahalledeki evler boşaltıldı. Vatandaşlar şu anda yangının kontrol alın, kontrol altına alınmasını bekliyor. Tabii çok büyük bir alan ne yazık ki kül oldu. Ağaçlar yandı. Sol tarafa baktığımız zaman yine görüyoruz. Bakın az önceki deponun hemen arka kısmı burası. Arka kısmında da daha hala müdahalenin devam ettiğini söyleyebiliriz. Ama şu an baktığımız zaman sevindirici kısmı e, en azından binalara sıçrama olasılığı şu anda kontrol altında ama sadece bu noktada, çünkü gerçekten çok geniş bir nokta burası. E, herhangi bir binaya en azından sıçramadığını, can kaybının olmaması sevindirici bir haber. Ve şu anda hemen havadan baktığımız zaman az önce de söyledim. Ekipler e, havadan da destek veriyorlar yangını söndürmek için. İtfaiye ekipleri havadan, karadan müdahalelerine devam ediyor. Bakın şu anda ekranlara getiriyoruz bunu. Canla başla çalışılıyor tabii şehir merkezi. Daha büyük bir e, facianın önüne geçmek için bütün ekipler şu anda burada. Vatandaşlar burada canını kurtardılar. E, evlerinden çıktılar ama yine yangının büyümemesi için herkes ellerine kovalara su doldurup yine sokaklarda yanan, Caddelerde yanan o ağaçlara suyu döküyorlar. Hemen şu tarafı göstermek istiyorum. Kameraman arkadaşımdan rica edeceğim. Bakın vatandaşlar şu anda evlerinden hortumlarla suyu çekmişler ve buraya yangının sıçramaması için ya da sıçrarsa müdahale etmek için e, şu anda bekliyorlar. Yaklaşık iki saattir şehir merkezinde yangın devam ediyor ve kontrol altına alınması için çalışmalar sürüyor. Biz de yakından takip ediyoruz.
Sena bölgedeki tüm tabloyu bize özetlemeye çalıştı. Aslında Sena'nın söylediği önemli bir şey var. Hem